Hiç insanların gruplar halindeyken neden bambaşka davrandığını ya da duyduğunuz tek bir kelimenin bütün fikrinizi nasıl değiştirebildiğini merak ettiniz mi? İşte sosyal psikoloji tam da bu soruların bilimi. Gelin şimdi sosyal davranışlarımızın ardındaki bu büyüleyici dünyaya klasik bir eserin ilk bölümünden yola çıkarak birlikte dalalım. Peki nereden başlıyoruz? Her şeyden önce en temel gerçeğimizle, yani özümüzde ne kadar sosyal varlıklar olduğumuzla yüzleşerek başlayalım. Bakın, bu yeni bir fikir değil. Aristoteles bunu binlerce yıl önce söylemiş. Ama bu artık sadece felsefi bir gözlem de değil, modern bilim bu tespiti çok net rakamlarla destekliyor. Mesela ne kadar mı sosyaliz? Yapılan bir araştırma gösteriyor ki, üniversite öğrencileri uyanık oldukları zamanın neredeyse üçte birini, yani %30'unu sohbet ederek geçiriyor. Bir düşünün, günümüzün üçte biri. Bu, sosyal bağların bizim için adeta nefes almak gibi temel bir ihtiyaç olduğunu gösteriyor. İşte sosyal psikoloji tam da bu noktada devreye giriyor. Bize insan davranışının gizemlerini çözmek için bir sürü güçlü araç sunuyor. Hadi gelin şimdi bu araç kutusunun içine şöyle bir bakalım. Sosyal psikolojinin nasıl işlediğini anlamak için her şeyin başladığı yere, yani teoriye gitmemiz lazım. Ama durun, bu kelime sandığınız anlamda bir teori olmayabilir. Bilimde teori, acaba böyle mi oldu gibi havada kalmış bir tahmin değildir. Tam tersine, gözlemlediğimiz olayları hem açıklayan hem de gelecekte ne olabileceğini öngören birbiriyle bağlantılı ilkeler bütünüdür. Yani bir nevi sosyal davranışlarımızın yol haritasıdır. İşte en kritik fark tam olarak burada. Gündelik hayatta birisi bu sadece bir teori dediğinde aslında bu sadece bir tahmin, kanıtlanmamış bir şey demek ister. Ama bir bilim insanı için teori, gözlemlediğimiz gerçekleri açıklayan model anlamına gelir. İşte can alıcı nokta tam olarak bu. Yer çekimi, elinizden bıraktığınız anahtarın yere düşmesi olgusunu açıklayan teorinin adıdır. Olay bu kadar net. Peki teorilerimizi test etmek için veri toplamamız gerekiyor, değil mi? Bunun en yaygın yollarından biri de anketler. Ama işte burada işler biraz hassaslaşıyor. Çünkü sorduğunuz soru alacağınız cevabı tamamen değiştirebilir. Kelimeler o kadar güçlü. Şu grafiğe dikkatle bakın. Gerçekten inanılmaz. İnsanlara hükümetin yoksullara yardım için çok para harcayıp harcamadığı sorulduğunda sadece %23'ü evet, çok harcıyor diyor. Ama soru sosyal yardım olarak değiştirildiğinde oran birdenbire %53'e fırlıyor. Neden? Çünkü kelimeler sadece anlam değil, aynı zamanda duygusal ve politik bir yük de taşır. İşte psikolojideki çerçeveleme etkisinin kusursuz bir örneği. Bakın, bir başka çarpıcı örnek daha. Demokrasiye karşı konuşmaların yasaklanması gerektiğini düşünenler %54. Ama soru bu konuşmalara izin verilmemesi gerektiği şeklinde sorulduğunda oran hop %75'e çıkıyor. Anlam neredeyse aynı ama yasaklamak kelimesinin o sert çağrışımı insanları anında daha dirençli hale getiriyor. Bu da bize verinin ne kadar hassas olduğunu gösteriyor.
Bu durum akla hemen büyük bir soru getiriyor. Eğer sonuçlar kelimelere bu kadar duyarlıysa, kontrollü bir laboratuvardan elde edilen bulguları gerçek dünyanın karmaşasına nasıl uygulayabiliriz? Yani onlara güvenebilir miyiz? Evet, laboratuvar ortamı gerçek dünyanın basitleştirilmiş, kontrollü bir hali. Tıpkı bir uçak mühendisinin kanat tasarımını gerçek bir fırtınanın ortasında değil de bir rüzgar tünelinde test etmesi gibi. Laboratuvar hayatın birebir kopyası değil ama hayatı yöneten temel dinamikleri, yani insan davranışının aerodinamiğini anlamak için paha biçilmez bir yer. Mesela Porto Rico'daki ve Amerika'daki öğrenciler üzerinde yapılan bir araştırma şunu bulmuş. Farklı kültürel ortamlarda olmalarına rağmen yalnızlık hissinin temel nedenleri büyük ölçüde aynı. Bu bize çok önemli bir şey söylüyor. Düşüncelerimizin içeriği, ne yediğimiz, nasıl giyindiğimiz kültürden kültüre değişebilir. Ama düşünme sürecimiz, sevgi, korku, yalnızlık gibi temel duyguları işleme biçimimiz şaşırtıcı derecede evrenseldir. Belki de en büyük ders şudur: İnsanların o karmaşık sosyal dünyasını anlamak, en az fiziksel dünyayı anlamak kadar bilimsel bir titizlik, dikkatli bir dil ve sağlam bir yöntem gerektirir. Ve bunu anlamak bizi sadece daha iyi psikoloji öğrencileri yapmaz, aynı zamanda etrafımızdaki haber başlıkları, anket sonuçları, hatta günlük sohbetlerimiz hakkında çok daha eleştirel düşünen bireyler haline getirir. Unutmayın, sosyal dünyayı bir mercek altına almak aslında kendimizi anlamanın en güçlü yollarından biri. Bir sonraki sohbete girdiğinizde hangi görünmez güçlerin devrede olduğunu bir anlığına düşünmeye ne dersiniz?